Çayını al. Yavaş.
Hayırdır, bir derdin mi var?
Yok anne, yok.
Dertliler de sorulunca böyle önce bir o derler neyse. Şimdi anlat. Derman bulamasan da açılırsın hiç değilse.
Anne ben bir şey öğrendim. Üzülmesini istemediğim biriyle ilgili. O henüz bilmiyor. Öğrenirse çok üzülecek. Ben de ne yapacağımı bilemedim. Söylesem mi, söylemesem mi? Ya söylesem üzülecek, söylemesem gerçeği hiçbir zaman öğrenemeyecek. Bilemedim işte ne yapacağımı.
Zor mesele.
Çok zor anne.
İnsan hangisini daha çok yapar diyorsan yalan söylemeye daha meyillidir. Ama hangisi doğrusudur dersen gerçeği söylemek doğrudur. Mutluluğun içinde yalan varsa sen zaten aslında mutlu değilsindir. Mutluymuş gibi yapıyorsundur. Gerçek insanı bir çarpar. Soğuk su gibi bir kendine getirir. Eğer o kişi senin için önemliyse bırak gerçekle yoluna devam etsin.